İncelet nokta com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde bizi çok heyecanlandıran, çok mutlu bir hale getiren bir cihaz var. Türkiye'de üretilmiş olan ilk Oppo cihazı artık elimize aldık. Yani banttan ilk çıkan değil ama o seriden olan cihazlardan bir tanesi elimizde. Oppo A on beş S modeli, Türkiye'de üretilen, Oppo'nun Çin'de tasarlayıp Türkiye'de ürettiği modellerden bir tanesi. İşte elimizde, bugün kutusundan çıkaracağız. Bir hızlı bakış yapacağız. Ardından da bir başka videoda daha detaylı inceleyip özelliklerine yakından bakacağız. Şimdi hazırsanız gelin kutunun içerisine bakalım. Ve işte aslında çok güzel bir renk olarak da karşımıza çıkmış. Bu gördüğünüz gizemli mavi rengi ama maalesef benim kutudan siyah çıkacak, göstereceğim sizlere. Oppo A on beş S Türkiye'de üretilen bir model, dört gigabayt RAM, altmış dört gigabaytlık da hafıza bulunuyor içerisinde. Kutuya şöyle bir hızlıca bakıyoruz. Hemen şurada e-mail kısmını kapatarak size göstermeye çalışayım. Arkadaşlar önce bir şu yukarıya bakalım. Burada da yine dört gigabayt RAM, altmış dört gigabaytlık ROM olduğu, üçlü bir arka kamera dizilimi olduğu, on altıya elli beş altı nokta elli iki inçlik bir H D Plus ekran olduğu, dört bin iki yüz otuz miliamperlikte uzun dayanıklılığı olan bir bataryadan bahsediyor. Gelin detaylara bir bakalım. Oppo C P H yirmi bir yetmiş dokuz diye geçmiş model. Bendeki dinamik siyah olarak geçiyor arkadaşlar. Zaten iki tane renk seçeneğiyle geliyor. Biri gizemli mavi kutu üzerinde gördüğünüz, bir de kutudan çıkacak dinamik siyah var. Burada da şöyle bir bakalım detaylarına, L T E desteğinden bahsediyor. Asıl mevzunun koptuğu yere gelecek olursak, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, Çin'de tasarlanmış ve Türkiye'de üretilmiştir. Made in Turkey. Bu çok güzel bir ifade arkadaşlar. Detaylarına bakacağız. Neler var göreceğiz. Kutudan bir çıkaralım ve devam edelim hemen. Ta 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 tam. İçerisinden bir zarf çıkıyor. Zarfın içerisinde ne var? Hemen bakalım. Sim iğnesini görüyoruz. Ve bir de güzel silikon şeffaf yumuşak bir kılıf görüyoruz. Garanti belgesi var içerisinde arkadaşlar. Bu da çok güzel. Şöyle bir garanti belgesine de hızlıca bakalım. Max Real diye bir firma. Artık detayını bilmiyorum. yirmi iş günü içerisinde azami tamir süresi diye belirtmişler. Kaldırdık bunu da kenara. Kılıfı koyduk buraya. Cihazın kendisiyle karşılaştık. Gel bakalım sevgili Oppo A on beş S. Burada da yine gördüğünüz gibi aynı özellikler yazıyor. Kutuda bahsettiğimiz özellikler. Sadece şu var. Kapasitenin en düşük hali dört bin yüz miliamper oluyor. Bataryada onu söylüyor. Şimdi bunu, bu gayet kaliteli, şe-, şeffaf bir, e, koruyucu Poşet, naylon, ne, ne diyorsanız onu kaldırdım. Şu arkadaki sticker'ı kaldırayım, I M E I gözükmesin. Bu işin en sıkıntılı tarafı bu I M E I tarafı zaten. Arkadaşlar böyle dinamik siyah diyor ya. Aslında böyle e, lacivertimsi siyahımsı değişik bir şey. Ve şuraya eğer yaklaşabilirsek, gösterebilirsek size arkadaşlar. Şurada gördüğünüz Made in Turkey ifadesini. Ya bu insan hoşuna gidiyor. Yalan değil. Güzel. Peki cihazla ilgili bilgileri verelim size. altı nokta elli beş inçlik ekrandan bahsetmiştik. İçerisinde Mediatek işlemcisi var. Mediatek'in Helio P otuz beş işlemcisini kullanıyor. Android on tabanlı ColorOS yedi nokta iki ile geliyor cihaz. Bir kenarda bu açıla dursun. Şunu çıkardık. Hop, içerisinden ne çıktı bakıyoruz. Şarj aletimizde beş volt iki amper, yani on wattlık hızlı şarj adaptörü. Yani bu model için hızlı diyebiliriz. İnanılmaz hızlı diyemeyiz. Kulaklık çıkmadı içerisinden. Şunu sarabilen insanlar var ya, acayip yetenekli bakın. Şu eski tip uç U S B ucu arkadaşlar. Micro U S B diye geçiyor. Gördüğünüz gibi en azından işte Apple'ın kutularından çıkmayan şarj adaptörüdür, şudur budur çıkmış oluyor. Dil seçimine geliyoruz. Hemen İngiltere'yi başa getirmiş. Şöyle Türkçemizi seçiyoruz arkadaşlar. Bölge seçimini de yapıyoruz arkadaşlar. Türkiye diye hizmet şartları şu bu okudum, kabul ediyorum. Bir Wi-Fi'ye bağlanıp geliyorum hemen. Wi-Fi'ye bağlandık. Wi-Fi asistanı, bunu geçiyorum ben. Hemen şöyle hızlıca bir ekran açılsın diye bekliyorum. Şimdi bu cihazla ilgili söyleyebileceğimiz şeyler arasında arkadaşlar, arka tarafta on üç megapiksel, iki megapiksel ve iki megapikselden oluşan üç tane kamera olduğunu söyleyebiliriz. Şu gördüğünüz kameralardan bir tanesi ana kamera on üç megapiksel, bir tane derinlik sensörü var iki megapiksel, bir de makro kamerası var iki megapiksel. Bunu söyleyebiliriz. Şu dördüncü de gördüğünüz gibi L E D flash olarak bulunuyor arkadaşlar. Yani bir dörtlü kamera dizilimi gibi durmakla beraber üç tane kamera var. Ön taraftaysa sekiz megapiksellik bir kamera var. O kamerada şöyle çentik şeklinde verilmiş. Bu arada şöyle bir geniş bakalım. E, cihazın arkadaşlar alt kısmında, çene kısmında boşluk nispeten var. Ama bu giriş seviyesi, girişin bir tık üzerindeki seviyedeki cihazlar için normal karşılanabilir. Kenar boşlukları da öyle gözü çok yoracak şekilde değil. Yukarıdaki çentiği de zaten görüyorsunuz. Ciddi anlamda sıkıntı çıkaracak bir şey gibi değil. Bir yandan güncellemelerini denetlerken ben de cihazın bu tarafını göstereyim size. Burada güç butonu bulunuyor arkadaşlar. Hemen yanında da tek bir parçadan oluşan ses açma, yükseltme, kısma tuşu bulunuyor. Cihazın bu tarafında sim kart çekmecesi bulunuyor. Alt tarafına geldiğimizde ise bir kulaklık girişi var, bir mikrofon girişi var, micro U S B girişi var ve hoparlör çıkışını görüyoruz. Üst tarafta da Bir şey göremiyoruz. Şimdi şu ana ekranı bir açalım. Güncellemeler bir geçsin. Ekranı size bir göstermiş olayım. Bu arada cihazın fiyatı, Türkiye'de tavsiye edilen satış fiyatı Oppo'nun verdiği bilgilere dayanarak söylüyorum, yaklaşık iki bin beş yüz lira arkadaşlar. Yani iki bin dört yüz doksan dokuz lira olarak çıktı. Bu fiyatla kalır mı açıkçası bilmiyorum. Bu donanım için bir parça daha düşük fiyat bekler miydim? Evet, ben beklerdim doğru söylemek gerekirse ama şu an hani gündemim şu. Ülkemizde bir cihazın artık üretiliyor olması gerçekten güzel bir durum. Bundan mutluluk duydum. Onu anlatıyorum ve bir süre kullandığımda da acaba bu gördüğümüz donanımlar yazılım bileşenleriyle bir araya geldiğinde ortaya optimum sonuç çıkaracaklar mı? Onu görmek gerekiyor. Bir onu gördükten sonra konuşmak istiyorum. Hani belki de ciddi anlamda donanım ve yazılım performansı çok iyi çıkacak. Onu göreceğiz. Ama her ne olursa olsun ülkemizde bir telefonun artık üretiliyor olması güzel. Tabii bunun belli başlı nedenleri var. Ekonomik taraftan düşünecek olursanız işte iki yüz doların altındaki telefonların ülkemize getirildiğinde eğer ispatlanamıyorsa iki yüz dolarlık bir cihaz olduğu, daha altta bir cihaz olduğu, ülkemizde iki yüz dolarlık cihazmış gibi ücretlendirilip vergi ona göre alınıyordu. Şimdi bu cihazı burada ürettiğin zaman ben bunu yüz dolara mal ettim dediğinde ona göre vergi ödeyeceksin. Hani bunun ne kadara mal olduğunu da bilmiyorum bu arada, detaylar geldikçe paylaşırız arkadaşlar. Ana ekran böyle bulunuyor. Şöyle bir bakalım içerisinde ne göreceğiz. Mesela çok soruyorsunuz, bazen ben atlıyorum söylemeyi ama mesela bu telefonun içerisinde F M radyo ilk başta görmedim ben. Yani burada bir radyo uygulaması dahili olarak var mı diye soranlar varsa gözükmüyor arkadaşlar. O gelmemiş ama daha çok dikkatimi çeken bir şey var. Telefonu açar açmaz hem Facebook hem de WhatsApp ön yüklü olarak geldi. Yani şu gördüğünüz Solup uygulaması, işte oyun alanı vesaire gibi şeyler Oppo'nun kendi uygulamaları. Ama burada birçok telefonda Facebook uygulamasını da ön yüklü görüyorduk. WhatsApp'ı görmüyorduk. Şimdi WhatsApp'la ilgili biliyorsunuz ülkemizde yaşanan bir sorun da oldu. Bu sorunla beraber işte verilerimizi alıyor, bunları kullanıyor, bizden ayrıcalıklı davranıyorlar, başka ülkelerde böyle değil falan gibi şeyler konuşuluyor. Şimdi bunun ülkemizde üretilen ilk cihazda ön yüklü gelmiş olmasının altında hiçbir art niyet aramıyorum. Hala insanlar kullanıyor. Ben de kullanıyorum WhatsApp'ı hala. Süre uzatıldı ya. Ama yanı sıra diğer uygulamaları da kullanıyorum. Belki ilerleyen günlerde bu şey değişebilir. Bu seçenek değişebilir. Bilmiyorum arkadaşlar. İlk gördüğüm bu. Ben birkaç tane de fotoğraf çekeceğim. O fotoğrafları da paylaşacağım sizlerle. Kararı siz verin ama genel hissiyat anlamında soruyorsanız arkadaşlar, elde tutması keyifli olan cihazlardan olmuş. Şöyle kılıfına da geçirelim. Gayet güzel oldu. Şu sticker'ı da alalım.
Şu sticker'daki kare kodu bir gün okutacağım ya. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu arada güvenlik önlemi olarak parmak izi sensörü koymuşlar ama bakalım acaba onun haricinde mesela yüz tanıma gibi bir şey var mı? Var. Parmak izi ya da yüz ekleyebiliyormuşsunuz arkadaşlar. Parmak izini şöyle arkaya konumlandırmışlar. Biraz yukarıda mı kalıyor? Yok. Aslında yani rahat bulabiliyorum. Çok küçük bir parça aşağıda olsa daha iyi olurmuş ama yüz seçeneğini de sunmuşlar ya. Dolayısıyla o da güzel. Pekala. Videonun ana amacını yerine getirmiş olduk. Bir Oppo A on beş S kutusundan neler çıkıyor? Fiyatı nedir? Bunları söyledik ve bunun ülkemizde üretilen ilk Oppo modeli olduğunu da söylemiş olduk. Umuyoruz ülkemizde daha güzel modellerin de amiral gemisi seviyesinde olan modellerin de üretildiğine şahit oluruz. Bu ürünle ilgili aklınıza takılan her şeyi lütfen yorumlar kısmına yazın. Birlikte bakalım, aklınıza ne takılıyorsa hep birlikte inceleme videosunda detaylarını sizinle paylaşayım. Bir başka incelemede görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.